Pandemi süreciyle mecbur eee, maske takmak zorundayız. Yani sağlığımız açısından Covid on dokuz nedeniyle. Ama sakallarımız zede gördüğü için argan yağı, sakal serumu bu tarz şeyleri kullanmak zorundayız. Çünkü çok kırılma, bükülme, sakalda kötü bir görüntü bırakıyor. E, sakala taktığımızda tam sakalın çene kısmına eee, temas ediyor. Yani bir ağırlık hissediyor. Sakal bükülüyor zaten. İkiye bükülüyor. Büküldüğünde kırılma ve yıpranma oluşuyor. Bakımsız bir görüntü oluyor. Yani bir kırılma, bir sakalda bir uyumsuzluk oluyor. E, Sakal uzunken daha çabuk kırılır. Çünkü maske alttan ufak çıkartıyor. Yani uzunluk olduğu sürece daha çabuk kırılma oranı yüksek oluyor. Sakal haftada veya e, iki haftada bir yapılması gerekiyor. Saç tıraşı kadar çok sık olmasına gerek yok. Bakımlarını da bırakmamak gerekiyor.
Şöyle çıkacağım ben şimdi.